Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'un ilk oyununa bakacağız. Öncelikle bakalım Dinoblocks. Yazalım. Yok. Şöyle tekrar deneyelim. Heh. Çıktı. İşte Roblox'un ilk oyunu böyleymiş. iki bin dörtte çıkmış. Abi karakterime ne oldu? Ben neden üzgün bir şekilde yere bakıyorum? Yüzümü görebilsem daha da sevineceğim. Önüm neresi? Tamam. Ta. Ne diyorum? Bir tane yazacağız kardeşim. Görüşürüz. Güle. Şimdi buraya geçemeyelim diye yapmışlar. Ondan eminim. Top. He. Şu topu. Dur bakayım. Topla parkuru yapacağız herhalde. Hayır, top oradan gidemezsin. Baksana, zıplama efekti bile yok. Kontroller de çok ayarsız.
Evet, top oradan geçti. Buradan geçebilmek için yanından geçer yeter. Sıkıcı. Arkada bir delik gördüm. Bakın. Aha. Sen ne yapıyorsun? Arabilen. Ay hiç çözemeyeceğim kesinlikle. Siz ne yapıyorsunuz? Sana diyorum. Gözüme öyle yüzsüz bakma. Kötü olur. Selamünaleyküm. Niye aşağı bakıyor? Bu içmem mi gerekiyor yoksa? Ne anladık biz şimdi? Ha, ne anladık söyle. Söyle yoksa seni aşağı atarım. Gel buraya. İtemiyorum daha, çok ağırsın. Bakın arkadaşlar ne yapacağım. İnşallah olur. Topu bir köşeye atalım. Top gidiyor. Ne yapıyor bu top? Kaçamaz. Hoppa. Şuraya nasıl çıkabilirim ki ya? Hadi diyelim ki geldik. Sen biliyor musun? Bilmiyor herhalde konuşmadığına göre. He. Evet, eski oyunlarda olan şey. Tamam. Çok zıplarsak böyle duvarların üstüne atıyordu bize. Eski bir Roblox hatası hala düzeltilmemiş. Bakın. Niye olmuyorsun? Ay. Bir daha deneyelim. Karakter gitmiyor.
Biz doğru oyuna girdik değil mi? Nine Blocks, evet. Yok. Dur. Şöyle yapacağım. Kopyalayacağım. Çevir. Heh, kopyaladım. Da bu zaten doğru oyundaymışız ama betasıymış. Türkçe yazıyor, bir de buna girelim. Oyunun bu arada sesi yok. Aa, geldi. Mouse'umu görüyor musunuz? Müziğini sevdim. E ne oluyor? Roblox beni oyundan attı. Oyun yani artık o kadar eski ki kaldırmıyor Roblox. <coughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Roblox'un ilk oyununu denedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.